2023'te asgari ücret sizce ne kadar olmalı?
Ya benim o kadar bilgim yok.
Ne kadar olursa acaba kurtarır? Hani kiralardır, işte market fiyatlarıdır.
Tahmin he 6000 desem.
2023'te kurtarır mı?
He. Kamera şakası mı bu abi? <laughs>
<laughs> Yani şu an ben de aynı şeyi sizin için düşünüyorum.
Hakikaten.
Ha şimdi 6000.
Ben hangi yılda olduğumuzu bilmiyorum desem.
Ciddi misin?
Vallahi.
Şu an 2022'deyiz.
He.
Bir ay sonra 2023'e gireceğiz.
He.
<laughs>
Vallahi bilmiyorum.
Ciddi misin abi?
Hakikaten bilmiyorum.
Neden?
Üzerimde telefon yok.
Hı hı.
Herhangi bir elektronik cihaz yok. Evde saat yok. Bahçıvancıyım. Ben 2023'te evliliği planlıydım.
Hı hı.
Öyle hayalini kuruydum. Onun için hiç bilmiyorum.
Peki evlenebilecek misin?
Ne zaman evleneceğimi de bilmiyorum.
2023 dedin ya.
He.
Evlenebilecek misin?
Hedeflerim var. <laughs>